Bunlara özenmiyor. Bunları yiyeceğim hemen. Yemelik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Ben Mustafa Özdemir. Herkese hayırlı pazarlar dilerim arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Aşağı bahçeden 4 kova üzüm topladık. Bunları pekmez yapacağız arkadaşlar. Burada da var bir mavi kova üzüm. Bir de kırmızı kovayı dolduracağız. Pekmez yapacağız. Ben de şu üzüm bağlarını toplayacağım. Bir de şurada var siyah üzüm. Görüşürüz. Hadi bana kolay gelsin.
Mustafa.
Efendim?
Bunu dök bir gedele.
He?
Bunu dökecek mi? Bunu bundan üstüne mi dök? Kırmızı lahana koy. Ayrı dökelim böyle böyle. Kırmızı lahana, kırmızı lahana. Sen dökme. Kırmızı lahana.
Ne oldu?
Neyse bir şey değil, tamam. Aha baba daldıramıyor. Sıra gitmiş babamla. Kestin mi Mustafa hepsini ondan?
He?
Hepsini kesiyor mu?
Kesiyorum ya.
Olmuyor mu yanında? Koysaydın mı?
He?
Hadi kestim. Kesmişsin sen. Çünkü aşağıdaki enginleri kesmişsin.
Kesiyorum.
Ha, teneler topla. Yakınıma koy.
Pekmez yapmak zahmetli arkadaşlar. Toplaması, ezmesi. Sabah saat 6'da gittik bahçeye. Telefonu götürmeyi unutmuşum, orada çekemedim. Evin önünde bari çekeyim dedim. Benim videolar doğal arkadaşlar, kurgu değil. Anlık yani. Anlık ne yaşıyorsam onlara çekmeye çalışıyorum. Kurgu yapıp da milleti kandırmaya gerek yok. Pekmezler satılıktır arkadaşlar. Kilosu ne kadar bilmiyorum da satacağız yani pekmezleri.
Ya Allah kemerini. Orada kırmızı olmuş. Daha doldurma. Yani. Kırmızı lahana döken de geri lahana dökme. Demiştim. Vallahi incir bile zebil oldu. İncir bile zebil oldu. Onu dedi bunu.
Allah.
Kemere ben ne oluyorum lan? Kemere de ayrı eşi. Kemere de tavuk kalırdı.
Kalmasın üzüm.
Bir tane var ama kesin. Küçükleri de alayım bari. Son kez bir daha bakalım şöyle de. Var mı yok mu? Şimdi kara üzüme geçelim arkadaşlar.
Gitmiş kuşlarına bak.
Kuşlar yer ana. Ver.
Vallahi kedi olmuş.
Ana, siyah şeyi de topladık mı?
Evet. Ha?
Yok.
Ha, toplayayım ya.
Siyahı diyor.
Toplayayım ya bu. Suyu çekecek. Burada var mı Mustafa?
Vallahi topladım ama.
Mine bak bakalım öyle ben gezinemiyorum. Yine orada yapıyor, orada cam gibi de geldi tabak. Bak güzel bakalım onları. Ha? Güzel bakalım. Bunu ben balkona sardırayım diye diktim burayı.
Ha?
Balkonda yeşillik olsun diye.
Evet.
Buna diktim bunu ben buraya. Böyle tutturdum. Böyle uzağı öyle ileri doğru.
Ya
Balkona. Yeşillik olsun balkona. Otsun öyle. Ona özendim de.
Armutlar çürümüş salonda yesen diyor.
Getir bir tane de yesin. Birer tane yiyin.
Armut mu?
He.
Çürümüş.
Taze getir.
Çürümüş diyor.
Yerse yesin ya kim yesin armudu veren.
Bir armut mudur?
Alalım ne ısıcak, var ne ısıcak.
Evet arkadaşlar.
Camın dibine gideceğiz, eve nereye gideceğiz?
Üzüm toplama işi bitti.
Camın dibine.
Kahvaltı yapıp bunları ezeceğiz. 2 kova, 2 de leğene, bir mavi leğen, bir kırmızı leğene doldurduk arkadaşlar. Buradaki üzümler çok güzelmiş. Bal gibi bal. Anam bile dayanamadı, yiyor. Bunlar zaten yarım kova. Bir kova anca gelir. 3 kova. 3 dele, 2 de leğen arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz yoruldum. Soluk soluğa kaldım.
Şimdi güzel olmuş. Bize bir ucu koku, bayağı da varmış gene. İlla bir kova üzümü kaynatıyorlar onun yerine.
Ayrıca bile var 3 tane kovalar.
Tabii var.
Üzüm toplama işlemi bitti arkadaşlar. Şu an eşimle annem üzümlerin çürümüş, erimiş kısımlarını ayıklıyorlar. Sonra ezip suyunu çıkartıp kazana koyacağız. Kazanda bir gün pekmez kumu vardır. Pekmez kumunda bir gün kalıp yarın nasip olursa kaynatacağız arkadaşlar. Doğal dalından hakiki pekmez arkadaşlar. Şekersiz, organik. Ezme işleminde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ezme işlemine başladık. Dizmeleri giydik. Üzüm teknesi olmadığından mavi leğende eziyoruz. Çek arkadaşlara burayı. Üzümün suyunu.
Ezmelerle eziyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi üzüm teknesi olmadığından metal bir tekne oluyor uzun. Böyle sızınca kovanın içine akıyordu. Maalesef tekne bulamadığımızdan böyle ezmek zorunda kaldık. Çuvalın içine biraz pekmez kum attık arkadaşlar.
Ha bir dakika da soğuk suyla şey. Çır. Bu kapağın içinde, kapağın içinde.
Tamam, ezmeye devam.
Ha ben tutuyorum. Tamam şeye başladım.
Sonra bu kıpkırmızı olacak arkadaşlar. İçindeki şey olduğu için, pekmez kum olduğu için bulanık gibi oluyor ama kaynayınca süzülecek daha bu.
Bomba gezildi. Tamam,
Süzüldükten sonra şu kara kazana konup kaynatılacak.
Kendi gelemiyor, çok mesele. Gelemiyor.
Bir kova burada var. Kırmızı leğende var.
Gel sen teyzeden geçeyim de.
Bir kova da burada. Bir kova burada. Toplam 4 kova.
Çok geçerdi oraya.
Bir kırmızı leğen.
Kalın. Dur, aktarmadım. Ana bulanık kız bu. Kız bulanık orada işte ya. İçine gidersin. Hı. Aha böyle geldi Fadime gibi. Kim oraya çekince tekmeyi geçeceksin diye yukarıdan.
Geçmiyor.
Kaçtır o elinden arada bir ben tutuyorum. Elinden kaçtır o.
Böyle baş olmaz ya.
Sudan çıkarıp çuvalın içine koyuyoruz. Ondan sonra çiğnemeye devam. Zahmetli iş arkadaşlar. Yerken düşünmemiz lazım.
Yeter.
Ezmeye devam arkadaşlar. Bu ikinci çuval. Birinci çuvalı ezdik. Buraya koyduk. Zahmetli iş. İlahi içine çekelim yine arkadaşlar. Bayağı suyu çıktı. Bir dahaki sene tekne alacağız arkadaşlar. Üzüm teknesi. 1 metre veya yarım metre. Bir çuval gelecek kadar. Nasip olursa bir dahakinde onunla deneyeceğiz. Kimseden tekne istenmiyor arkadaşlar. Kimse vermek istemiyor. Onun için.
Ezdiğim üzüm suyunu annemle eşim bezle kara kazana süzüyorlar. Üzüm toplama ve ezme işlemi bitti arkadaşlar. Kaynatma işlemi yarın. Çünkü bir gün pekmez kumunda kalması lazım kıvama gelmesi için. Biz de etrafı temizledik. Eşim, ben, annem çok yorulduk bugün. Yemek yiyip biraz dinleneceğiz arkadaşlar. Etrafı da temizledik gördüğünüz üzere. Süzmüş olduğumuz pekmezi dama koyduk. Yarın sabah 6'da kalkıp kaynatma işlemi yapacağız. Bu bölüm iki bölüm yapacağım arkadaşlar. Hem toplama ezme işlemini bugün açacağım. Yarına da kaynatma işlemini ayrı açacağım arkadaşlar. İki bölüm yapacağım yani anlayacağınız. Şimdilik buradan çekime son veriyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.